Bir kaldır bakayım. Hadi bakayım bismillah. Deminkini çekmedik ama deminki kuş da güzeldi.
Biraz ısınsın bu.
Kaçırdık ama bir dahakine yakalarız. Geldi geldi. O işe
Geldi geldi geldi.
Gördüm gördüm. Dışarıda çok patladı ama şey yani. Atmacayı da gördü, biraz dengesi bozuldu kuşun.
Korktu.
Evet.
Sanki yemeğe gelecek artık.
İşte atmaca onun şeyini bozdu, dengesini. İyi kuşa saldırmadı. Niyetlendi ama saldırmadı.
Islık şey çaldım, şey yaptım ya. Geldi.
Evet geldi yine üstümüze. Aferin kızım aferin. Dişiydi değil mi bu?
Erkek.
Erkek değil mi? Öbürünün atışlarını çok beğendim. Hakikaten çekmediğime pişman oldum. O atışları falan harikaydı ya.
O zaman yarın gel onun kardeşlerini uçurayım sana. Tamam, takla sesi yapıyorlar yok.
Arkada uçuyor. Şimdi köpeklerden, tavuklardan filan ürkmüyor mu bu?
Alışkınlar.
Alışkın değil mi? Ama şimdi köpek sürekli hareket ediyor ya, böyle şeyini bozmasın, hedefini şaşırtmasın hayvanı. Burada. Dönecek, arkamızdan gelecek şimdi. Bu taraftan girmiyor mu ağacın oradan?
Buradan da buradan geliyor.
He.
Buradan da geliyor, bu köşeden de. Yani bu önde çalışıyor yani.
He. Her an gelebilir bak. Kuş kanat çırpıyor ya. Aferin senin be. Kanatlarından ıslık sesi geliyor.
Kanat yok ya.
Ama yordu kendini. He. Beyler kuşumuz yavru. Dördüncü telekte. Son şeylerini yapıyor. Yani yakın zamanda ekeliğe ayrılacak bir kuş.
Geldi.
Yok, bu sefer geçti. Olsun, bir dahakine daha güzel girer. Buradan gelirse güzel girer. Dönüyor oradan. Hadi dön, dön, dön oğlum. Arap'a bak ya.
Annesidir.
Annelerim bak kuşu nerede patlattı ya. Sana makaslı kuş lazım İlyas. Sana söylüyorum bak.
Mardin seviyor.
Şeyle civcivler bile pırıltı yapıyor burada ya.
Burada da
Kuşa.
ha, ses geliyor.
Hop. Kavga var. Bak yine patlatacaklar kuşu. O köpekten ürküyorlar ha. Köpekten ürküyorlar o Araplar. Hadi gir şuradan. Martı seni var ya. Abi senin burası da var ya hayvanat bahçesi gibi ya. Martı geliyor. Atmacanın her çeşidi geliyor. Hakikaten. Baksana martıya, şeyin kuşun peşinde. Hep 4-5 takla sabit. Ha?
Yok çıkıyor bazen çıkıyor.
Yordu yordu kendini. Normalde daha uzun çıkıyor da hayvan. Bak kuş, aşağıda kuşlar sürekli yerinde durmuyorlar. Pırıltı yapıyorlar kuşa. Bakalım dönüşüne şimdi gelmesi lazım.
Geldi.
Geldi biliyorum. Yok geçti geçti. Bir dahakine gelecek. Çok güzel girdi oradan be maşallah. 6 takla. İlyas bir tane var ya atışlı girdi çok güzel. Pırıltı yapınca ne geldi. Köpek yerinde dur köpek. Vallahi çok hırslı bir hayvan. Hakikaten indirme fişekleri bile var yani.
Şimdi işe gelsin.
İnişini çekeceğim şimdi. Kuşları çoğalt istersen. Şu köpeği de bir çözüm bul şu köpeğe. Gel oğlum gel gel gel. O köpekten belki korkuyor ha. Bağla o köpeği bence.
Şu tavukları hepsini yerine sokayım.
Tavukları da sok. Geldi yine.
İniyor, iniyor İlyas. İnecek. Kuş inecek.
Başkanımız o şey yerlerden kesersin.
Kuşa saldırıyor bak. Beyaza saldırıyor. Gitti ama. Dur inşallah gitti dur. Kuş oraya patladı.
Ananı sikeyim, ne patlıyorsun ya?
Yapma, yapma ya. Yavrular uçmaya başladı ya. Aferin oğlum. 3, 4. Yavrulara baksana yerinde duramıyor Araplar. Bir daha patlattılar kuşu bak. Bir tane daha kaçtı. Tutma biraz gez de. Heh.
Ya normalde
Ne zaman kaldırdık? Bir yarım saate geçti değil mi? Yarım saat oldu.
bilmiyorum onu. Saate bakmadım. Başkan elimizde satamıyoruz ya.
Bir şey olmaz ondan ya.
Yok yok.
<laughs> Dur bakayım. Heh, şimdi girdi aşağıya. Yapmayın be, yerinizde durun ya. Vallahi başka bir kuş olsaydı inerdi şimdiye kadar. Bu hayvan yine baksana yine patladı bak.
Sen inişlerde bunu gör. Nasıl kendi paralıyor. Bir inişe geldiği zaman gör nasıl kendi paramparça kendi hayvan.
Evet. Ya zaten şu telli kafesten kanat görüyor hayvan.
O tarafa şey yaptı mı çabuk ya nasıl? Ya.
Arkadan geldi. Kısa bıraktı. Demek ki güneş var ama heh, girdi. Ya zamanla şey yapar ya.
Ben bu kuşu kapattım biraz.
He.
Bunun bir üst kardeşleri böyle değildi. Bunun kadar gevşek değildi. Bundan çok daha sertti. Bir de onların hemen hemen bütün seferleri tabanlıydı. Çift tabanlıyorlar genelde.
Çift taban.
Evet.
Ya hepsi aynı çıkacak diye bir şey yok. Girdi galiba yine.
Ha, girdi.
Bırakma. Bağla hadi bağla. Aferin bak bu iyiydi. Ağacın oradan yine. Şimdi iyice girmeye başladı. Bırakma bir daha bağla. Aferin aferin. Girdi galiba, oynama. Güneşin oradan. Yine 3 metreye girdi.
Diyorum ha.
Yoruldu artık. 2 takla vur. 2 1 olmaz. Neyse.
Şöyle mesela.
Evet 3 metre.
4 metre.
Güneş biraz işi bozuyor ama. Güneş batarken.
Dediğim zaman ya da
He. Şu an biraz daha uçar gibime geliyor.
alçağa gelmesini istediğim zaman şey yapıyorum.
Şu an aşağı alçağa giriyor zaten.
Atmaca bakıyorum.
Kuşundan çok atmacayı seyrediyorsun.
Evet. Nereden gelecek diye bakıyorum hani sağ sola bakıyorum nereden saldıracak.
Ya burası orman abi. Arkan, önün, her tarafın orman. Mecbursun yani.
Yine şimdi biraz kuşu izliyorum. Bir ara öyle olmuştum ya birkaç ay önce, 2 ay önce.
Evet. Bakalım oraya gitti yine, güneşin oraya doğru.
Geldi.
Bakalım oradan sıkıp gelecek mi?
Geliyor geliyor. Geldi.
Arkada.
Gel yavrum.
Evet.
Ama yorum.
Şu tel var ya. Oo, güzel zıpladı. Hadi bir takla olmaz. İki takla geç, güzel. Güzel zıpladı oraya.
Öncekini gördüm.
Kaç tane oldu ya bu? Kaç tane yaptı ya? Ya tamam, acayip heyecanlı bu kuş yani.
Yapıyor yapıyor.
Şu an bir saate yaklaştı herhalde ya. Bayağıdır uçuyor. 45 dakika bir saat gibi oldu herhalde.
Bakayım. Oldu oldu. Tam 40, 40, 47 dakika falan oldu galiba.
Oldu. Yani bu kuşlar onu yordular biraz. Yoksa bu bir saat rahat uçar. Belki bugün uçar bir saat. Baksana her iki turda bir geliyor hayvan. Aşağıda tam girmemiş yani. Güneşin oradan geliyor yine.
Güneşi seviyor.
Güneşi arkasına alıyor. Hadi dön oradan.
Döndü döndü. Seni mi kalacak ya?
Takat kalmadı hayvan.
İstersen kuş ser. İnmek istiyor herhalde.
Yavruları
Hmm.
almak istemiyorum. Yavruları şey yapmış ama.
Bir daha geldi. Ayak gösterdi bu sefer. Doğru, yavruları salmadığın iyi oldu. Bak bir daha geliyor oradan. Güneşin oğlu geldi. Güneşin oğlu. Taban takla 2. 2 taban vurdu. 3. 4, 5. Kuş aşağıdan pırpır yapıyor.
İnmeye gelecek. İnmeye gelecek artık inmeye.
<laughs> İnecek inecek.
İnmeye gelecek de böyle kendini döve döve inecek.
Hmm.
Aa.
Aa, yapma. Yapma. Yapma, damızlık kalkıyor. O hangisi kuşların babalarından mı? O bir tane daha beyaz çıktı oradan.
Hı. O bunun ablası.
Hmm.
Ha, ha.
Bu ne ya? Çikolata bu.
Ya bu da denemek için almışım yerden gelmiş.
Gel oğlum gel gel yerine in gel. Bir şey olmaz onunla bir.
Bu da kendini böyle dövecek.
Hmm. İnerken böyle dönüyor diyorsun sürekli. Hadi bu sefer indi hadi. Hadi bakalım. Arkanda. Hadi bir daha dönsün inecek hadi bakalım.
Evet yine.
Hadi bu son. Hadi. Vay vay. Hadi oğlum be. Köpeğe baksana abi ya. Ben kuş olsam buraya inmek istemem ki. Köpek aşağıda bekliyor.
Çoğalt çoğalt. Hayvan inmek istiyor ama. İnse de ben de gitsem, benim portakal dışarıda kaldı. Köpek var ya, kuşun tam ineceği yere yattı ha. <laughs> Heh, sal kendini. Hadi oğlum benim, aslanım benim. Sen inersin buraya. Yapma be. Bu sefer indi diyorum ben. Sen ne diyorsun?
İnmedi.
İnmedi mi? Hadi yukarıdan sal kendini. Arkadaşlar kuşu bir türlü indiremedik. Çok hırslı. Vay seni ya. Bir fişek daha tuttu şimdi ya inecekken.
Fişek daha tuttu.
İndirme fişekleri.
Geldi.
Kuşlar da yerde yem yerken inse şöyle. Oo bu. Heh, heh.
Martı geldi üstünden hayata inmez.
Hay anasını ya. Dur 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 dur. Hadi hadi hadi. Aa. Dur geliyor dur.
Bir gün önce konmuştu.
Dur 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 gel hadi bu sefer in bakalım. Altında da bir sürü kuş var beyler. Bakın kuşun sağlamlığına bakın. Hadi hadi oğlum. Heh, heh, şimdi bu hareket indirmesi lazım seni. Bak aşağıdaki kuşlar da artık in diyor yani.
İndi.
İnişi arkadaşlar. Hadi yapma be. Yapma be. Tamam bit.
İndi indi.
Şimdi indi tamam. Kuşun sahibi de şimdi indi dedi. 3 4 4 4 4 4 5 5 5. Emeğine sağlık. Arkadaşlar.
Tam bir saat.
Şimdi bu kuşa beğeni gelmezse kanalımdan çıkın.
Tam bir saat.
Ha, şimdi bu hayvana beğeni gelmezse bakın kuşun haline bakın. Boynunda moynunda tüy yok. Tam bir saat mi?
Bir saat tam.
Tam bir saat uçtu arkadaşlar. Dördüncü telekte. Bakın arkadaşlar. Eski Mardinlere bakın.
Öyle kitap gibi yorum yazmakla olmuyor. Bazı arkadaşlarımız var. Emeğe saygısı yok. Bakın arkadaşlar, adres vermiyorum. Kim olduğunu da söylemiyorum. Kuşu izlediniz. Takdir edersiniz, etmezsiniz, size kalmış. Ama burada bir emek var. Ben bayağıdan beri böyle hırslı bir yavru görmedim. Güzel hırslı bir kardeşleri de Arap.
Kardeşleri de o Araplar.
Bakın.
Araplardan geldi.
Eski kuş, şöyle kuş, böyle kuş muhabbetleri yapılıyor ya. İşte buyurun size. Eski yeniyi bilmem ama tarihi de çok eski yani bu kuşların. Araplar, beyazlar hep iç içe girilmiş. Birbirlerinden çıkıyor. Arkadaşımızın yeri de çok sıkıntılı atmaca konusunda, sürekli atmacaya veriyor. O yüzden biraz sıkıntılı. Bakın kuşların ataları burada. Araplar, beyazlar.
O saz kanat da onlarda. Kardeşi.
He. Bir de beyaz familyası var. Onlar da buradaydı değil mi? Bu kümesteydi.
Hı. Erkekler.
He.
Şimdi
İstersen aç onları da çekelim. Kümeste olur.
çıkmasın bunlar. Çıksa bütün ortalığı dağıtacak.
Evet arkadaşlar, beyazlar bakın. Özellikle şu perçemli olanlar da çok iyiymiş arkadaşlar. Burada da var.
Çekersin ya onları.
Ha, çektim, tamam.
O şey oldu mu sana onlardan da uçuracak.
Bakın arkadaşlar, orman her taraf.
Aferin. Kayıp portakalımız da geldi. Aferin. Aferin. Aferin, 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 aferin sana. Heh. Atmaca saldırdı arkadaşlar. Yüksekte uçuyor çok. Dur, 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 dur yavrum, dur, dur. Geç hedefe geç. Oh, bu da geldi. Miskimiz de geldi. Mavi de geldi. Bugün kayıp yok. Kadro tamam. Arap'ı da indirdik. Arap'ımız yaralı.